Cumhurbaşkanı Erdoğan son zamanlarda Devlet Bahçeli'nin bizi rahatsız etmez dedi görüşmelere bayağı hız verdi. Malum önce Özgür Özel'le bu normalleşme, yumuşama görüşmeleri başladı. Arkasından sürpriz ve çok tartışmalı Meral Akşener görüşmesi geldi. Ve ikinci görüşme olarak, iade-i ziyaret olarak Özgür Özel'in makamına, CHP Genel Merkezi'ne gidiyor önümüzdeki saatlerde. Erdoğan, Devlet Bey bugün grup toplantısında bizi rahatsız etmez dedi ama herhalde siyaseti kurt bakışlarıyla takip eden Devlet Bahçeli bu görüşmeleri de yine o kurt bakışlarıyla izliyor. Hatta bugün şu sıralarda tartışılıyor, sosyal medyaya yükledikleri bir fotoğraf, parmağındaki yüzükte bize Allah bana yeter gibi bir ifade yazan bir yüzüğü gösteriyor. Siyaset biraz da sembollerle yapılıyor. Gündemin AK Parti CHP buluşmasına kilitlendiği bir günde biraz da gündemi meşgul edecek, gündeme ayar verecek bir sembol fotoğraf. Allah bana yeter isimli yüzüğünü koymuş MHP lideri oraya, sosyal medyaya. Yani bizi rahatsız etmez, ne kadar bizi rahatsız etmez bu görüşmeler dese de hakikaten sıkıntı verici görüşmeler olduğunu da kabul etmek lazım MHP açısından. Gerçi Devlet Bey bu değerlendirmelere çok kızıyor, rahatsız oluyor, anlıyoruz ama Cumhurbaşkanı herkesle görüşebilir diyor. Evet ama görüştüğü kişiler Özgür Özel olunca, CHP Genel Başkanı, yeni Genel Başkan olunca biraz sıkıntı verdiğini anlıyoruz. Zira bugünkü grup konuşmasında çok sert bir biçimde, çok da altını dolduramadığı bir biçimde Özgür Özel'e yüklendi. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu zamanından beri gelen o CHP'nin yanlış politikaları sanki bu dönemde de birebir izleniyormuş gibi bir eleştiriydi bu. Özgür Özel'e ağır yüklendi. Oysa onunla da görüşmüştü Devlet Bahçeli. Tabii Meral Akşener görüşmesi başlı başına bir konu ama ondan doğrusu ne kadar rahatsız oldu biraz tartışmalı. Meral Akşener'le Tayyip Erdoğan görüşmesinin mahiyeti belli olmadığı için Cumhur İttifakı'nın lehinde bir takım hamlelerin başlangıcıysa bu görüşme, tam manasıyla bilemiyoruz. O kadar evet rahatsız etmez Devlet Bahçeli'yi. Burada yanılmadığını söylemek mümkün. Ama bir üçüncü görüşme var ki Ayşe Ateş görüşmesi. Ondan da rahatsız olmadığını söylemek ne kadar kolay bilemiyorum doğrusunu isterseniz. Önümüzdeki günlerde belki birkaç hafta içinde bu görüşmede gerçekleşecek gibi görünüyor. Velhasıl Devlet Bey'i ne kadar beni rahatsız etmez, bizi rahatsız etmez dese de en azından tedirgin edebilecek 3 görüşmeden bahsediyoruz. Bugün de bunun işaretlerini verdi. Özgür Özel özelinde diyelim. Şimdi bu görüşme, bugünkü görüşmeden ne çıkar? 2 Mayıs görüşmesinin iadeyi ziyareti, evet. 18 yıl sonra ilk defa CHP Genel Merkezi'ne giden bir Erdoğan, evet. Ama kabul edelim, bu görüşmeler, özellikle bu görüşmeler, CHP ile yapılan bu görüşmeler 14-28 Mayıs 2023 genel seçimlerinin ve 31 Mart yerel seçimlerinin yarattığı, ortaya koyduğu yeni sahne ile ilgili. Millet, seçmen siyaset sahnesini yeniden tasarladı, yeni bir düzen koydu ve adeta birer talimat verdi hem CHP'ye hem de AK Parti'ye. CHP'yi birinci parti yaparak AK Parti'ye bir mesaj ikinci seçimde. Genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise CHP'ye merkezi idareyi vermeyerek bir ayar verdi. Bunun sonuçları oldu. Özellikle CHP'de 13 yıllık bir genel başkan koltuğundan ayrılmak zorunda kaldı. Yeni bir genel başkanı var. O genel başkan da, Özgür Özel'den bahsediyoruz, milletin verdiği mesaja uygun hareket ediyor. En azından seçimden sonraki haftalarda, aylarda çok yanlış işler yapıyor denilemez. CHP'nin %37'ye çıkması, pekala %40'lara doğru yürümesi, belki de aşması, hatta 1977 seçimindeki %42'ye ulaşıp onu aşarsa Özgür Özel tarihe de geçer. Kemal Kılıçdaroğlu'nu kurultayda yenmek, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da desteğiyle veya onun kontrol ettiği delegelerin desteğiyle bir iş. Ama çok da büyük bir iş değil. Tarihi bir başarı değil. Ama %37 evet tarihi bir başarı. 47-48 sene sonra CHP'nin aldığı en yüksek oy oranıdır. Burada da AK Parti'nin payını, yaptığı yanlışları herhalde bir kenara koymak lazım. Denklemin içine sokmak lazım. Ama Özgür Bey şunun farkında. Bu oylar emanet. Bu oylar bana verildi. Bende kalabilir, artabilir ama geri de gidebilir. Dolayısıyla çok dikkatli bir siyaset izlediğini kabul edelim. Yaptığı işler, söylemler, dolduruşa, amiyane tabirle dolduruşa gelmeyen demeçler veriyor. Siyasette yumuşama ikliminin devamına dönük mesajlar veriyor. Elbette muhalefet yapıyor. İşte çay mitingidir, emekli mitingidir. Şimdi zannediyorum bu hafta sonu Tekirdağ'da bir buğday mitingidir. Büyük kitleleri ilgilendiren konularda doğru muhalefet de odur. Daha marjinal konular da değil de büyük kitlelere ilgilendiren konularda araştırılmış, rakamlar ölçülmüş, biçilmiş ve milletin karşısına çıkarak muhalefet ediyorsunuz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Gerçi içinde ciddi miktarda popülist bir takım uygulamalar da var ama işte muhalefet partisi bunları yapıyor. Olumladığımız anlamda söylemiyorum. Muhalefetin de gerçek zeminde, gerçek rakamlar zemininde realist politikalar izleyerek milleti inandırabilmesi gerekiyor. Ama bu yolda ilerliyorlar. En azından sadece marjinal konularda, toplumun çok az kesiminin ilgilendiği konularda değil de daha büyük kitleleri ilgilendiren konulara da eğiliyor. Bu yeni bir şey CHP için. Provokatif, kışkırtıcı bir dil kullanmıyor. Bu da yeni bir şey. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Özgür Özel için. Bunları yapıyor. Bu görüşmeden, bu zeminde ne çıkar? Birincisinden çıkan şeyler oldu. Evet, işte gölge kabine üyeleri CHP'nin bakanlarla oturabildiler. Bir yumuşama ikliminin doğal sonucu olarak oldu. 28 Şubat hükümlüsü generaller salıverildi. Bu da olumlu bir sonuçtur. Belli bir kitleyi rahatlatan bir sonuçtur. Bir şeyler oluyor. Buradan somut bir şey çıkar mı? Ziyaretin kendisinin bizatihi yapılabilmiş olması bu görüşmenin en önemli sonucu. 40 gün geçti birinci görüşmeyle ikinci görüşme arasında. Bu 40 gün içinde büyük gerilimler olmadı, diyalog kopmadı. İki büyük parti arasında diyalog kopmadı. Şu anda İki partinin de çıkarına, dedik ya milletin verdiği mesajı uyguluyorlar. Her iki partinin de çıkarına bu diyaloğu sürdürebilmek. Görünür bir gelecekte de bir sorun çıkacak gibi durmuyor ama görünür gelecekte, uzak gelecekte sorun çıkmaması mümkün değil. Nihayet bunlar iki ayrı siyasi partidir. Kendi konuları var, kendi gündemleri, kendi öncelikleri var ve birbirlerine rakip partiler bunlar. Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi kırmızı çizgileri var. Yumuşama olacak, normalleşme olacak diye bu partilerin duruşlarından, asıl duruşlarından, asıl ana politikalarından vazgeçmeleri zaten mümkün değil. Ama siyasette görmediğimiz, uzun yıllardır şahitlik etmediğimiz bir normalleşme iklimi var. Bu sağlıklı. Şimdi somut ne çıkar dediğimizde konuları konuşacaklar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir yeni anayasa talebi var. Pek oluru olmayan bir talep. Ayakları da çok yere basmayan bir talep. Niye öyle diyoruz? Çünkü muhalefet blokuyla, buna İYİ Parti'yi de katın, CHP'yi de katın, İktidar bloku MHP ve AK Parti'nin mutabık olmadığı çok büyük bir konu var. Hükümet sistemiyle ilgili. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi mi devam edecek yoksa parlamenter sistem mi devam edecek? Bu konuda bir mutabakata varılmadığı sürece veya taraflardan biri geri adım atmadığı sürece, tamam biz de sizinle aynı fikirdeyiz ama şu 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 değişikliklerle de olsa falan demediği sürece yeni anayasa, yani baştan yazılacak yepyeni bir anayasa mümkün değil. Çünkü yeni anayasa dediğiniz şey hükümet sistemiyle çok ilgili bir konu. Hükümet sistemiyle ilgili maddeler yeni bir anayasanın en az 30-40 maddesi demek. Yani 30-40 maddeyi ilgilendiriyor. Önce hükümet sisteminde mutabık olacaksınız. Dolayısıyla bu yok. Bu yönde bir yumuşama da görmüş değiliz. En azından bugün görmüş değiliz. O zaman ne olacak bu görüşmelerde? Ne murad ediliyor yeni anayasa veya öteki konuşmalar? AK Parti açısından bakıldığında murad edilen biraz şu. 2018'den beri eriyen oylar %49'dan işte 40-45'lere, 42'lere önce, sonra 35 ve 32'lere düşen oylar Erdoğan'a herhalde bir şeyler söylüyor. Kızılcahamam'daki istişare toplantısında herhalde bir takım değerlendirmeler yapıldı. Birbirlerini AK Parti propagandası yaparak geçirmediklerini zannediyorum. Bu erime gerçeği var. Sadece erime gerçeği yok. Bir de birincilik konumunun kaybedilmiş olması gerçeği var. CHP'nin gerisinde bir seçim bitirdiler. Çok travmatik bir durum onlar açısından. Dolayısıyla bir tedbir alınmalı, bir şeyler yapılmalı, yeni bir takım hamleler yapılmalı. Hal böyle olunca da bu ortaklık ilişkileri, ittifak ilişkileri, muhalefet partisiyle kurulacak diyaloglar veya muhalefet partileriyle kurulacak diyaloglar gibi yeni arayışlar, yeni esnemeler veya kafalarda soru işaretleri ama en azından bu birinci ve ikinci görüşmenin başardığı şey şu, AK Parti açısından da konuşabilir olalım. Zemin konuşulabilir olsun. Yarın nerede kime ihtiyaç duyarız belli olmaz. 2028 ki siz ona 2027 deyin. Seçimlerinde yeniden aday olmak da bunun içinde ki ille de bir anayasa değişikliğine ihtiyacı olmadığını Cumhurbaşkanı'na bunu söyleyelim. Parlamento erken seçim kararı aldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan üçüncü kez aday olma imkanına kavuşuyor. Sadece anayasayı değiştirmek gerekmiyor. Dolayısıyla analizlerimizi sadece anayasa değişikliği üzerinde yapmak çok doğru değil. Parlamento erken seçim kararını alırsa kendi iradesiyle, yani AK Parti, MHP milletvekilleriyle alabilir. Cumhurbaşkanı yeniden aday olabiliyor. Ama MHP'nin evet demeyeceği bir erken seçim olursa ne olacak? MHP evet demezse parlamentodan erken seçim kararı çıkmazsa ne olacak? Anayasada değişmemişse Cumhurbaşkanı aday olamaz. O zaman erken seçime evet diyecek bir takım aktörleri de el altında tutmak veya onlarla konuşabilir olmak gerekmiyor mu? Gerekiyor. Muhalefet partisisiniz nihayetinde. Size gelip erken seçim denildiğinde herhalde yok ben erken seçim istemiyorum demeyeceksiniz. Hele de son seçimde bir sıçrama, 12 puan bir sıçrama yapmış bir muhalefet partisiyseniz, 37 almışsanız ve bu oyları cepte tutabilme gayreti içindeyseniz, bunu başardığınıza inanıyorsanız ve 40'ın da üzerine çıkabileceğine inanıyorsanız pekala bir erken seçime evet diyebilirsiniz. Bir şartla, diyalog zemini varsa, Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olmasından, Erdoğan'ın yeniden aday olmasından korkmuyorsanız, çekinmiyorsanız ve sizinle konuşma zemini varsa bu pekala olabilir. İşte bu birinci ve ikinci görüşmenin ben şahsen asıl bu zemini korumaya yaradığını düşünüyorum ve yarın öbür gün bir anayasa değişikliği olacak, şu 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 maddeler eklenebilecekse ne ala, ama bunun zemini bugün yok, olur gibi de görünmüyor. Anayasa değişiklikleri olabilir ama yeni anayasa çok zor. Anayasa değişikliklerinde olsun, erken seçim kararının alınmasında olsun CHP önemli bir faktör. Konuşulabilir bir CHP önemli bir faktör. O yüzden AK Parti'den yapılan açıklamalarda CHP doğrudan hedef alınmıyor. CHP ağır bir dille eleştirilmiyor. Bunu görüyoruz. Ama bakın MHP'nin, Devlet Bahçeli'nin bugün yaptığı konuşmada CHP hani ortada bir zemin de yokken çok ağır bir biçimde eleştiriliyor. Kayyum konusunda işte yine eleştiriliyor falan ki oysa kayyum konusuna da birkaç cümleyle değinelim. CHP'den yapılan kayyum açıklaması nüanslı bir açıklamaydı. Pek öncekiler gibi Kemal Kılıçdaroğlu gibi değil, o dönemde yapılan açıklamalar gibi de değildi. Kayyuma kategorik bir karşı çıkış bile yoktu. Bu uygulamaya, yani Hakkari'deki uygulamaya karşı çıkış oldu ve orada da mahkeme kararıyla yapılması gerektiği söylendi. Yani bir mahkeme kararı varsa kayyum atayabilirsiniz. Kayyum kurumuna bir itiraz yok. Ama bunu mahkeme kararıyla yapın denildi ki mantıklı ve doğru bir açıklamadır. Eleştiri bile buydu. Başka konularda da Özgür Özel'in zaten daha dikkatli, daha nüanslı açıklamalar yaptığını gördük. Bu 15 Temmuz konusunda da oldu. Dış politika konusunda da oldu. Tabii dış politika konusunda asıl turnusol kağıtları yarın tezkere önlerine geldiğinde evet mi hayır mı diyecekleri konusunda olacak. Onu göreceğiz. Ama bugünkü zeminde çok yanlış bir çizgide yürümedikleri ortada. 2 Mayıs görüşmesi ve bugün 11 Haziran görüşmesi işte böyle bir zeminde gerçekleşiyor. Aslında bir özet olarak AK Parti'nin ileri planlama denilir ya, ileri planlaması içinde bu görüşmelerin, bu konuşulabilir olma zeminini korumanın gayreti var.
İleri planlamalarda bu anayasa meselesi olur, erken seçim meselesi olur. AK Parti'nin ihtiyacı olan bir zemin bu. Gerilim zemini eskiden olduğu gibi işine yaramıyor. Bu dönemde, bu konjonktürde yaramıyor. Belki 1-2 yıl bu devam edecek. Toplumun da talebi bu. Bu sebeple iki partinin de mutabık olduğu bir zemini koruma gayreti var. Bu zeminden pek memnun olmayan tek büyük aktör olarak da MHP görünüyor açıkçası.